Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte tığ işi kenar süsü yapacağız. Amigurumi oyuncaklar örüyoruz biliyorsunuz. Videolarımda da açıklayarak anlatıyorum. Fakat arada sırada da bu tarz tığ işi kenar süslerine de yer vereceğim. Bu süsleri nerede kullanabiliriz? Havlu kenarlarında, bazı örtülerin kenar uçlarına dikip örüp dikebiliriz. Bu şekilde daha şık ve güzel görünmelerini sağlayabiliriz. Küçük el havlularının kenarlarına olabilir. Ben bugün sizin için basit bir model seçtim. Çünkü bu işe yeni başlayan arkadaşlarımız da var. Ben daha çok onları da düşünüyorum. Basit modellerle başlıyorum ki yavaş yavaş örgüye alışabilmeleri için. Bu nedenle daha profesyonel olan arkadaşlarımız biraz sıkılabilirler. Fakat önümüzdeki günlerde de daha farklı modellerle, daha farklı tığ işi kenar süsleriyle birlikte olacağız. Şimdi dilerseniz yapımına başlayalım. Öncelikle zincir çekerek başlayacağız örgümüze. Biraz zincir çekelim. Tabii siz dikeceğiniz örtünün, havlunun boyutuna göre bu zinciri daha uzun bırakabilirsiniz. Ben şimdilik örneği gösterebilmek adına biraz zincir çekeceğim. Şimdi arkadaşlar dördüncü zincire batarak örneğimizi örmeye başlayacağız. Aynı deliğe iki tane trabzan yapıp bir kere de çekeceğiz. Şöyle baştan bir 3 tane bırakıyorum. Sonra sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Şöyle bir trabzan çıkıyorum. Bir tane daha çıkıyorum. Ve ikisini birlikte alıyorum. 3 zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Yine aynı yere 2 tane trabzan yapıyorum.
2 taneyi alıyorum. Tığımda 3 ilmek olacak. Bir kere de çekiyorum. Şimdi tekrar tığıma doluyorum ipimi. Bu delikten sonra zincirimi sayıyorum. Dördüncü zincire batacağım. 1, 2, 3, dördüncü zincire batıyorum. Buraya bir tane daha trabzan yapıyorum. 3 zincir çekeceğim. 1, 2, 3. Tekrar aynı deliğe bir trabzan daha yapıyorum. Tekrar tığıma doluyorum. Şimdi tekrar dördüncü delik. 1, 2, 3, dördüncü deliğe batıyorum. Bir çektim. Sonra tekrar tığımla aynı deliğe batıp birlikte topluyorum. 3 zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Yine aynı deliğe batıp tekrar doluyorum. Bir tane daha. İkisini topluyorum. Şimdi 3 taneyi birlikte topluyorum. Tekrar tığıma doladım. Dördüncüyü sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Bir trabzan yapıyorum. 3 zincir çekiyorum. Yine aynı yere batıyorum. Gördüğünüz gibi. Tekrar tığıma doluyorum. Dördüncüyü sayacağım. 1, 2, 3, 4. 3 zincir. Yine aynı yere battım. 2 taneyi aldım. Üçünü topladım. Şimdi geri dönüyoruz arkadaşlar. Bir tane daha örelim. Öyle dönelim. İsterseniz. 1, 2, 3, dördüncüye batıyorum. Bir trabzan yapıyorum. 3 zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere batıyorum.
Şimdi bir üst sıraya geçeceğiz. İlk sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Şimdi ikinci sırada 2 zincir çekeceğim ve geri döneceğim. Şimdi şu gördüğünüzde değil, şu kısma. Bunun içine 5 tane trabzan dolduracağım ama her bir trabzanın tepesine de minik bir sık iğne yapacağız. Şöyle gösteriyorum. 2 zincir çekiyorum, dibine batıyorum, kaydırma yapıyorum. Sonra tekrar doladım. İkinciyi aldım. 2 zincir çekiyorum. Dibine batıp ip kaydırma yapıyorum. Böyle 5 tane dolduruyoruz. 2 zincir çekiyorum. Dibine batıyorum ve kaydırıyorum. 2, 4, 5 tane doldurduk. Şimdi 2 zincir çekeceğim. 2 zincir çekiyorum. Yandakini boşluğa batıp tekrar göstereyim. 2 zincir çekiyorum. Boşluğa batıyorum. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Yine içine 5 tane trabzan dolduracağız. 2 zincir. Ben kalın bir koton ip kullandım bunu örerken. Çünkü örgüyü rahat görebilmeniz için siz daha ince dantel ipleri de kullanabilirsiniz. 3, 2 zincir dibine.
Dördüncüyü yapıyorum. 2 zincir dibine batıyorum. Tekrar beşinciyi dolduralım. 2 zincir dibine batıp kaydırma yaptım. 2 zincir çekeceğim. Şu boşluğa batıyorum. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Boşluğa batıyorum. 1 2 zincir çek. Tepesine ip kaydırmayla tamamla. Pardon, zincir kaydırmayla. 1 2 kaydırma yapıyoruz. Üçüncüyü ördüm. 1 2 tepesine battık. Şimdi 4 2 zincir tekrar tepesine batıyorum ve sonuncuyu yapacağım. 2 zincir çekiyorum. Tepesine batıyorum ve kaydırıyorum. 1 2. Evet arkadaşlar. Bu şekilde tığ işi kenar süsümüzü tamamlıyoruz. Siz istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Dikeceğiniz kumaşa, örtüye, havluya bağlı. Havlu kenarı da çok güzel olabilir. Dantel ipiyle yapabilirsiniz. Renkli dantel ipleri kullanabilirsiniz. Çok şık duracaktır. Tabii ip kalın olduğu için koton ip biraz kaba duruyor. Fakat sizin güzel görebilmeniz açısından ben kullandım. Kalın ipi tercih ettim. Şu alt zincirlerden de dikebilirsiniz. Ya da örerken batarak da tutturabilirsiniz. Ben teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Başka videolarda görüşmek üzere diyorum. Sakın kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü çok güzel tığ işi kenar süsleriyle geleceğim. Yeni motiflerle geleceğim. Değişik motifler birlikte öreceğiz. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Sağ alt köşedeki zil işaretine basarak da Bildirimlerinizi açıp yayınladığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Şöyle size hoşça kalın diyorum karşıda camdan. <laughs> İyi günler herkese.